Merhabalar canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün bakacağız ex partner duygu, düşünce size karşı nedir? Seviyor mu, özlüyor mu, mesaj atayım diyor mu, atacak mı? Yani aslında kendisini konuşturacağım ya. Yani kendisi ne söylemek istiyorsa bir söylemesini sağlayacağım. Üç tane deste hazırladım. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste olmak üzere. Ee, önümde bir sürü kart var. Her karttan yardım alabilirim. Ee, onu söyleyeyim. Her desteye aynı sayıda kart seçmeyebilirim. Ne kadar istiyorlarsa o kadarın olacağı ve açım olacak. Ben birinci desteğiyle başlayacağım. Karar veremediyseniz lütfen burada durdurun. Bakalım aklınızdaki kişi. Şöyle şu mumu da şuraya alalım. Hadi bakalım. Yalnız yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bakalım. Aklınızdaki kişinin duygu düşüncesi neler yapıyor? Sizinle ilgili, yani size odaklı bir açım olacak bu. Evet. Maalesef bu kişi biraz canlarım hovardalık peşinde olabilir. Dedim o üzüntü. Çok iyi oluyor. Gerçekten hiç üzülemiyorum. <clears throat> Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu kişi bir düşünmemeye çalışma evresinde. Artık durum neyse, ne yaşadıysanız. Normalde için üzgün ama dışarıya böyle bir ex-partner olduğu için. Ben ağayım, ben paşayım, ben mükemmelim. <laughs> Sen kendini gerçekten kendini kandırdığı bir evrenin içerisinde. Bana da açıkça diyor ki enerjisi. Aslında üst benliği diyeyim. Yani ben üzgünüm ama belli etmiyorum diyor. Yani üzgün olmasına sevindim. Sevindim. Şimdi bu kişi özellikle e, şöyle şeyler aklına geliyor. Bir zaman ve yani beraber yaşadığınız zamanları kafasından ve aklından geçirdiği bir dönem. Kendisini şu anda dışarıya karşı şöyle bir şey vardır, yani kendinizi inandırırsınız işte. Tamam, bu kişi hayatımdan çıktı ama ben çok daha iyi bir yola evrileceğim ve çok daha hayatımı düzelteceğim. Bu evrede. Ama kendine yalan söylüyor, arkadaşlarına yalan söylüyor, çevresine yalan söylüyor. İyiymiş gibi davranmaya çalışıyor yani. İyi olduğunu kendine ispatlamaya çalışıyor ama kesinlikle iyi değil. En azından aldığım enerji bu. Evet, bana diyor ki, evet özellikle akşamları. Yok ya bu kişi, ben size bir şey söyleyeyim, bu kişi sizi seviyor. Dedim ve göre <laughs> tamam, bu kişi sizi seviyor hala.
Ama bu kişi biraz ümitsiz vaka gibi duruyor bak şimdi. Her, her zaman doğruyu söylemeye niyet ediyorum. Bana kızabilirsiniz, ne bileyim işte takipten çıkabilirsiniz. Hiç. Açık ve net. Bu kişi sizi seviyor mu? Evet. Bu kişi ümitsiz vaka. Neden biliyor musun? Bu kişide eylem yok. Eylem. Bu kişi eylem insanı değil. Yani bu kişi tamam sevgisi var, saygısı var, üzüntüsü var ama bu ayrılmanıza sebep olan durumu değiştirebilecek ya da işte hani yapması gereken adımı atabilecek enerjide değil. Evet. Her türlü artık yani aranızda yaşanan her neyse hepsini özlüyor canlarım. İşte ne bileyim gez, sizinle gezinmeyi özlüyor, yemek yemeyi özlüyor, konuşmayı özlüyor, arkadaşlığınızı özlüyor, dostluğunuzu özlüyor. Sizin ona akıl vermenizi özlüyor. Sürekli bir üzüntü, mutsuzluk. Zaten kendini baskılıyor. Yani ansızın aklına geliyorsunuz. Aklındaki şeyleri değiştirmek ve dönüştürmeye çalışıyor. Kendini alışverişe şuna buna vermiş olabilir. Çevresinde yok canım ben umurumda değil zaten. Böyle olmasına sevindim. Zaten olmayacaktık gibi konuşmalar yapıyor olabilir. Canlarım bu kişi büyük bir adım atmanın arifesinde. Arifesinde büyük bir adım atacağını, çok büyük bir adım atacağını, hiç beklemediğiniz kadar büyük bir adım atacağını tahmin ediyorum şu anda. Evet ve tahminlerim <laughs> doğru çıktı. Canlarım bu kişi size bir adım atacak. Attığı bu adım, yani enerji doğru okuduğumu gösterir son çektiğim kart. Şimdi artık kart çekmeme gerek yok. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kişi cesaretsiz, bu kişi korkak, bu kişi yaptıklarının sorumluluğunu alamıyor. Şu an için ümitsiz vaka, tamam mı? Olabildiğine iletişimsizlik, bak. Ölüyorum desen de, geberiyorum ya bir mesaj atacağım, bütün hayatım düzene gireceğine inanıyorum deseniz bile iletişime geçmeyin. Çünkü bunun bu süreye ihtiyacı var. Bazen insanların uzaklaşmaya ihtiyacı olur. Şu an onun ihtiyacı var. Bu kişiyle uzaklaşın. Ee, size karşı şefkati var, sevgisi var, saygısı var, sizi çekici de buluyor. Yani dört dörtlük. Ben size şunu diyemem. Yani bu kişi sizi sevmiyor ya da başkalarının peşinde. Ha bak başkalarına da bakıyor. Ha onu da söyledim mi hatırlamıyorum. Bir etrafına bakınıyor. Kim var, kim yok, kim olabilir, kim olamaz. Ama size bak çok samimi şunu söyleyeceğim. Ee, yani boşuna kendini oyalıyor. O an kafasını uzaklaştırmak için o durumdan bunu yapıyor. Aslında hani kazanabileceği bir savaş değil bu, biliyor musunuz? Buradan kazanamaz yani. Bu buradan çıkabilecek birisi değil, emin olabilirsiniz. Evet, güzel bir atılım yapacak. Bir oluşumda şu anda biraz zorlanacak. Belki bir kadından tavsiye alabilir, aklı başında bir kadından. Ee, Ama bir adım atacak mecbur buna. Yapamıyor çünkü o da yapamıyor. Yapamadığının da farkında. İlginizi de özlemiş. Yani artık paylaşımınız her neyse. Herkes kendi paylaşımından yola çıksın. Kurtaramaz kendini canlarım. Bu öyle bir öyle bir güçlü de değil yani. Boş verin. Şimdi yan yatıp çamura batıyor olabilir ama bu size döner. Kurtaramaz kendini bundan. Bir de size karşı bir nefreti var. Bana nasıl böyle yapabildi? Niye benim peşimde koşmuyor? Ya da artık ne yaşadıysanız. Belki yaşadığınız şeyi de affedemiyor olabilir. Ama ortada bir affedemezlik olduğu, affedememezlik olduğu kesin. Allah Allah. Bütün kartları yine birbirine karıştırdık. Canlarım bir süre verin, bir zaman verin bu kişiye. Bir baksın, bir bakınsın. Gerekiyorsa işte çevresindeki diğer kadınlara ya da erkekleri bir değerlendirsin. Boşuna değerlendiriyor. Hareket ve adım atacağını zaten söyledim. Sizi seviyor, sizi özlemiş. Hiçbir durum yok. Ama şöyle bir şey e, söyleyeceğim. Bir anda gözümün önüne geldi. Bakın üçüncü bir kişi. Bir kadın olabilir, bir erkek olabilir. Cinsiyeti her neyse. Mesela bir kadınsa kadından, bir erkekse bir erkekten tavsiye alıyor. Ve ikinizin uygun olmadığına dair negatif konuşuyor. Onu değiştirecek olan bir kadından alacağı tavsiye. Aklı başında bir kadın onu sen ne yapıyorsun? Böyle de olmaması gerekiyor diyecek. Bu kişi biraz akıllandıracak. Size büyük bir adım bekliyorum canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek dileğiyle diyerek hoş geldiniz ikinci deste bakalım. Aklınızdaki kişinin aklı başında mı, neler yapıyor, sizi düşünüyor mu? Soracağız, öğreneceğiz bakalım. Nereden buldunuz bunu gerçekten? Şimdi canlarım <laughs> bu kişi ya böyle bir şey olamaz. Hani kendi sesinden korkan, kendinden ürken, hani ne bileyim işte gece aynada kendini görse aman bu ne diyen, anladınız mı? Yani kendi yapacağı, atacağı adımlardan, sizin atacağınız adımlardan, hayattan, ne bileyim her şeyden korkan, şu an enerjilerinde tamam ben bugün bununla uğraşmayayım, şununla uğraşmayayım. Hani bugünü de atlatayım. Atlattıkça sanki her şeyin iyi olacağına inanan fakat hiçbir şey çözemeyen bir enerji de geldi bana maalesef ki maalesef. Bir de şunu soralım bakalım. Arkadaşlarımın aklındaki kişinin yani bir ümidi var. Diyor ki benim oturduğum yerden bu olay çözülür. Bir hikaye var. Adamın biri diyor ki madem Allah verecek bacadan yağdırır. İşte bu da biraz onu bekliyor canlarım. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Sen bunu boş ver de bana en dibinde, en içinde olanı söyle. En içinde, ruhunda, kalbinde, üst benliğinde neler dönüyor? Senin bu korkun geçecek mi? Bu, bu ne zamana kadar senin bu korkun hüküm sürecek kendi üstünde? Vallahi canlarım ben sabret diyor. Sabret. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim canlarım. Zaten yani bu sefer de cimri falan atıyor. Bu böyle olmayacak. Ben bunu kendi şeyine sorayım. Yalnız ve yalnız doğruları görmeye, doğruları söylemeye niyet ediyorum. Ya bu kişinin etkilendiği birileri var. Zaten bunu söylemiştim. Canlarım, bu kişi mesela ailesiyle ilgili bir sorun olabilir. Annesi ya da babası, bunların ikisinin ilişkisi arasında bu kişi insanlarla doğru iletişim ve doğru ilişki kurmayı bilmeyen bir insan. Yani mesela annesi babası ayrılmış olabilir, sürekli kavgalı bir evde büyümüş olabilir. Yani çok genel temelinde, çok psikolojik altyapısında bir sorun var bu kişinin. Dolayısıyla bu kişi diyor ki ben adım atamıyorum, öyle olur böyle olur. Sürekli kafasına kurduğu enerjilerde. Ee, şuna inanıyor, diyor ki ya kesinlikle diyor arkadaşın seni, yani sizler için e, kesinlikle hiçbir yere gitmez. Kesinlikle beni bırakmaz. İşte ne bileyim Allah yağdıracaksa bacadan döker. Ben bekleyeyim, bir durun. Ben zaten ben zaten böyle kendine odaklı. Kendini düşünüyor. Şu an sizden çok kendisini düşündüğü bir enerjide. Şimdi ne olacak bu? <laughs> Şimdi size biraz ondan bahsedeyim. Bu hep böyle gitmez çünkü. Tamam. <clears throat> Şimdi bir müddet daha bu böyle devam eder muhtemelen. Çünkü bu enerjiyi tanırım. Tabii. Bencillik, bencillik. Başka bir şey bildiği yok. Sonra tak diye ilahi adalet bir gelir. Vallahi ortada bardak, cam hiçbir şey bırakmaz. Hepsini kırar döker. Şimdi bana diyor ki bu kişi. Ben diyor birazcık daha diyor devam edeceğim diyor bu duruma. Ve bu durum, <laughs> bu durumun bana sağlayabileceği zararları yaşayacağım. Kardeşim içeride bu ne diyor da ona güldüm. Bana e, sağlayabileceği zararları göreceğim. Bir yaşayacağım bunları. Yaşadıktan sonra adam olacağım diyor. Ama bu zamana kadar siz burada kalır mısınız zannetmiyorum. Bu kişinin bir silkelenmeye ihtiyacı var. Bak bu kişi kötü bir insan değil. Yani size şunu söylemiyorum. Kötülüğünden yapıyor işte ne bileyim e, sizi kullanıyor. Böyle bir şey yok. Kendi dangalaklığı, kendi saflığı, kendi yani oturmamış bir enerjisi var yani. Ne yapacağından haberdar değil, ne yapacağını bilmiyor. E, hayatla ilgili bir kararı yok ama bu karar oturacak. Çünkü böyle yaşaması mümkün değil. Hiç kimsenin böyle yaşaması mümkün değil. Onu da yaşayamayacağı gibi.
Evet. Siz bırakın onu bunu şunu. Tek bir şey söyleyeceğim. Kader siz, senin yanında. Tamam mı? Kader diyor ki ben senin yanındayım. Sakin ol. Durum her neyse. Canınız sizi çok acıtmış olabilir. İstediğiniz hiçbir şey vermemiş olabilir. Size haksızlık etmiş olabilir. Hiç suçunuz olmayan bir konuda sizi suçlamış olabilir. Sorun çözmeyi bilmiyor. Valla bu, bu kişinin geri dönüşü hiç kimsenin geri dönüşü gibi olmaz. Ama sabır ve zaman. Anladınız mı? Herkesin hikayesi için başka ama söyleyeceğim şey şu. Bunu bir kendi haline bırakın. Ne hali varsa görsün, lanet olsun deyin. Ondan sonra düzelir bu. Kesinlikle bunun bir lanet olsun demenize ihtiyacı var. Yani uğraşmayacağım artık, yeter. Hani olmuyorsa olmasın dediğiniz an bu iş olur. Kendine bırakın bunu. Buna da bunu hissettirin yani. Şunu bilsin. Artık ben senin dangalaklıklarını çekemeyeceğim. Onu bir anlasın. Yani her zaman elinin altında olmadığını bilin ki büyüsün. Hiç acı görmemiş birisi büyümez. Hiç yılan kabuk atması gibi bir büyümesi lazım. Kabuğun ona dar gelmesi lazım ki o kabuğu dışına atabilsin. Bu da kendi içinde bu sorun çözememe sorununu siz onu uzaklaştırdıkça çözecek. Evet, çok pozitif bir açılım değildi ama şu an enerjilerinde bu böyle biraz daha gider canlar. Ha diyor sanki beni seviyor mu? Evet. Beni özlüyor mu? Evet, ama ümitsiz vaka, anladınız mı? Şu an için ümitsiz vaka. Arkadaşım senin ümitsiz vaka olma durumunu değiştirmek için ne yapabilir? Hemen bunu sorayım buna. Yine sinirlendim. Gerçekten bu aklımızdaki kişiler beni ruh hastası etti. Evet. <clears throat> Burada olmayan tek element toprak elementi. Aslında bana şundan bahsediyor. Diyor ki senin arkadaşın iletişimde çok daha yetenekli. Senin arkadaşın iletişime geçmeyerek ilk yapacağı doğru şey bu. İletişime geçme. İletişim doğru zaman gelecek. Yakın bir zamanda seninle iletişim kurmak isteyebilir. Ya da işte atıyorum ne bileyim şarkı paylaşım, müzik paylaşım, dolaylı olan birinin söylediği bir şey duyarsınız. Yani onunla ilgili yeni bir seviye ve netice elde edeceksiniz. İşte tam olarak o zaman. Tam bir hanımefendi, tam bir böyle soylu bir beyzade gibi, bir bey gibi, bir paşa gibi cevap vermeyin. Uzak durun. Mesaj attığı zaman cevap vermeyin. Kızmayın, söylenmeyin. Hani ne yapıyorsun demeyin, ne yapmıyorsun. Bir bırakın kendi haline. Çünkü ondan sonra Bu cevap almak için. Hemen kısa bir süre sonra tak yine işte bir arama, hızlı hızlı aramalar peşi sıra. Daha çok üstünüze düşmeler yapacak. Bu kişi size aşık. Yani ben e, aşık ama işte aşk her şeyi halletmiyor canlarım. Halletmiyor. Bu sorunu çözmüyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyerek merhabalar sevgili arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi. Yalnız o yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bir sakinleşmek istiyorum. Bu kişi size sinirli olabilir. Bak, bu kişiyle şöyle ayrılmış olabilirsiniz. Tam olarak söylediğini söyleyememiş. Tak diye engellemiş olabilirsiniz bu kişiyi. Ee, bu kişi sizi, yani siz bu kişiyi suçlamışsınızdır fakat içindekileri tam söyleyememiştir. Yani bu bir konuşamama durumu var. Gerçekten boğazıma bir yumruk oturdu. Bu neymiş böyle? Sevgili arkadaş, benim arkadaşım hakkında. Ne düşünüyorsun, ne yapıyorsun, seviyor mu, hoşlanıyor mu? Bir içini dökelim bakalım senin. Hmm. Bu, bu bilmiyorum siz bunu ne yaşadınız? Çünkü bana sürekli şundan bahsediyor. Ben denedim, ben yaptım, ben beceremedim. Ee, ben zaten elimden gelen her şeyi yapıyorum sürekli. Hani sizi suçlayan bir enerjide netice alamıyorum sürekli diyor. Yanlış anlaşılıyor olabilir. Belki bazılarınız bu kişi beni aldatıyor falan. Yani burada belki şöyle bir şey olabilir. Yapmadığı bir şey için suçlanmış olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü kalbi de kırık bir şekilde. Aranızdaki durum bir şifaya muhtaç. Sizin bu kişiyle oturup bir uzun uzun konuşmaya ihtiyacınız var. Yani sadece bir araya gelmek için, sadece birbirinize kızmak için değil. Sizin bu kişiyle paylaşmanız gereken şeyler var. Her ikinizi de şifalandıracak.
Şimdi canlarım, bu kişi diyor ki ben şu an toparlanma sürecindeyim. Arkadaşını yani sizleri seviyor. Ben diyor seviyorum onu. Özlüyorum diyor. Bir şaka espri durumu, belki gülüşmeleriniz, özellikle bununla ilgili bir acısı olabilir. Bana bundan bahsediyor. Bu kişi biraz şey birisi. <clears throat> Yani acısını belli etmek istemeyen size karşı, size karşı güçlü görünmeye çalışan bir kişi. Bana bundan bahsediyor şu anda. Ben bu kişinin, bu kişiye üzüldüm ya. Bu kişinin sorunu ne acaba? Sana neden üzülüyorum şu anda? Canlarım, siz bu kişiye acaba, bak güven kartını çektim. Siz acaba bu, bu kişiyi bir konuda ee, çok üstüne mi gittiniz? Yani işte sen onu yaptın, bunu yap. Belki bunu bir aldatılma imasında bulundunuz. Belki güvenilmezsin dediniz. Belki işte emeklerimi boşuna çıkardın dediniz. Artık konu her neyse, sizin bu kişiye söylediğiniz bir söz, bir laf, bu kişi o kadar yaralamış ki yani bu kişi üzgün. Ve üzüntüsünü yani ben bile hissettim. Gerçi ben hissederim de hani bu kadar net acı ve hüzün hissettiğimi hiç hatırlamıyorum. Yani gerçekten e, normalde mesela sizin hüznünüzü ve acınızı hissediyorum ama karşı tarafın ilk defa hani çok beni şaşırttı ya. Üzgün, hakikaten üzgün. Gerçekten çok seviyor ve diyor ki hani durum, şartlar her ne olursa olsun. E, hani ben bir sebepten dolayı değil, tamamen seviyorum onu yani. Onu o olduğu için seviyorum. Benim için o kadar önemli ki diyor. Keşke bana böyle yapmasaydı diyor. Yani bu ayrılıktan sizden çok o üzülmüş. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kişi hani e, bir kendini içini dökmeye ihtiyacı var. Ama hiçbir ümidi de yok. Her ikinizin de şifalanmaya ihtiyacı var. Birbirinizi çok kırmış olabilirsiniz. Valla açık ve net söylemem gerekiyor. Belki ikinizin de yaptığı hatalar olabilir. Çünkü bir kırıklık varsa bir ilişkide muhakkak iki taraf da hatalıdır. Ama bu durumda hani bu kişi bu kadar üzüldüğüne göre demek ki bir şeyleri bilerek yapmamış olabilir. Onu söyleyeyim. Yani bir de şunu söyleyeceğim. Mesela sizin, siz bu kişinin sizi aldattığını düşünüyorsanız ben hiç düşünmüyorum böyle bir şey. Bu, bu kişi sizi aldatmış olamaz. Çünkü bana yani hissettirdikleri, ne bileyim işte bazılarınızın, ya bu kişi mesela kokusunu özledim, sarılmayı özledim. Hep böyle şeyler alıyorum yani. Enteresan.
Tamam, arkadaşımla ilgili şimdi canlarım, bu kişi biraz ümidi kesmiş, onu söyleyeyim. Yani düzeltemiyoruz, düzelemiyoruz. Yani bu iş nasıl olacak bilemiyorum. Biraz bana dert anlatıyor. Diyor ki belki şöyle bir şey olmuş olabilir bazılarınız için. İşte insanlar böyle böyle yapıyor, sen böyle yapmıyorsun. Yani haksız bir durumdan da bahsediyor bana sürekli. İşte bana böyle yaptı, bana şöyle yaptı. Size dargın, belki küsen birisi olabilir bu canlarım. Ee, belki bir üçlü ilişkide artık yapacağı hiçbir şey kalmamış birisi olabilir. Her şeyimi kaybettim diyor ben onunla beraber. Yani öyle o kadar derin hissediyorum ki yani kapatınca ağlayacağım herhalde. Abarttı gerçekten. Aşık, sırılsıklam aşık. Sırılsıklam aşık. Net. <clears throat> Evet, bu adım atacak. Bu adım atmadan duramaz. Yok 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 yok. Hiç inanmam. Bu adım atmadan dursun. Zaten kartlar da öyle söylüyor da. Bir bekleme süreniz var. O bekleme süresinin içerisinde şöyle bir şey de söyleyeceğim. Bazıları çok uzun zaman geçmiş olabilir. İşte ben iki senedir, üç senedir bekliyorum. Artık yani hayatıma girmedi, bu saatten sonra girer mi diye dinliyorsanız bu videoyu. Bak bu iki destede böyle bir şey yoktu. Sadece bu destede var. İnanmayan en baştan bu zamana kadar dinlesin. Bu, bu destenin mesajı ve bunu aldım. Bu kişi özellikle yaz aylarında size döner. Yani mesela iki üç senedir hiç bekliyorum, mesaj atmıyor, tamamen ümidi keseyim mi diyenler. Bir yazdığım e, cevap alabilirsiniz ama ümidi kesmenizi tavsiye ederim. Ümidinizi keserseniz daha çabuk gelirler çünkü. Geldiği zaman güzel bir, temiz bir kavganız var. Onu, <laughs> onu gördüm. Temiz bir kavganız olacak ama olması gereken kadersel süreç neyse yaşanacak. Şu an şunu da gördüm. O da suçlu ama e, bayağı bir kendini bana inandırdı, acındırdı, insanları manipüle ediyor olabilir ama onun da onun daha fazla suçlu tarafı var. Onu söyleyeyim ama o da üzgün. O da üzgün. Ve kendini sizi kaybettiği için her şeyini kaybetti. Bu deste sırılsıklama aşık canlarım. Gerçekten bak bu zamana kadar elli tane video yaptım. Bu kadar aşık adam görmedim. Yok yani. Bu kişi aşık size. Ee, adım atacak, güzel bir adım atacak, romantik bir adım atacak. Sonra bir sizden tokatı yiyecek. Sonra yine bir kavga ama sonucu siz nasıl istiyorsanız öyle. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ayın dörtlü zamanlarına dikkat edin. İletişim isteyenler için. Ayın dörtlü zamanları dördüncü ayda olabilir, onu da söyleyeyim. Çok uzun zamandır bizim iletişimimiz yok diyenler yaz aylarını bekleyip bir sürü fotoğraf paylaşsınlar. Sosyal medyalarında stoklanıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarla görüşmek dileğiyle diyorum. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.